Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Analiz Sentez programını tamamladık. Şimdi sıra ekonomiyi konuşmaya geldi. Biliyorsunuz kahve molasında da bütün bu bilgileri konuşuyoruz ama bugün birazcık daha hareketli bir gündeyiz. Şunu şöyle düzelteyim. Birazcık daha güzel konuşalım. Ee, dediğim gibi altının onsundaki artış devam ediyor gibi gözüküyor. bin sekiz yüz beşlere doğru bir hareket söz konusu. Bakalım orayı hacimli, yani aşağıdan alımla geçebilirse bin sekiz yüz beşin üzerine çıkacağını söyleyebiliriz. Tabii dolardaki artış, dün analiz sentez programında da söylemiştim. sekiz on bir ile başlamıştık aslında dün sabah e, dolar kuruna ama sekiz yirmi beşe doğru gitme eğilimi oldukça yüksek demiştik. Bu şu anda sekiz otuz birde. Tabii bu dolardaki artış da gram altında yukarıya doğru çekiyor. dört yüz yetmiş beş, dört yüz altmış önce kritik bir eşikti. dört yüz altmış dört, dört yüz yetmiş beş dedik. Şimdi dört yüz yetmiş sekizde seyrini sürdürmeye çalışıyor. dört yüz seksen sekiz bundan sonraki önemli durak. Burada altıncılar için bir fırsat oluşabilir. Çünkü gram altın dolardan desteklenip artarken ons da bin yedi yüz doksan üçe doğru gidiyor. iki bin yirmi birin de zirvesindeyiz. Bakalım, belli ki sadece kriptodan kayış demiyorum ama yatırımcı şu anda yakın dönemde, en azından bir iki haftalık dönemde riskten uzak duracak gibi gözüküyor. E, riskten uzak durma demek de ya Amerikan tahvillerine doğru bir yönelim, diğer taraftan altına doğru bir yönelim gerçekleşebilirdi. Altın iki bin yirmi birde iyi bir e, seyirle başlamadı. Ciddi anlamda hem aşıların hem işte, e, koronavirüsün kötü ilerlemesi nedeniyle daha böyle ne düşebildi ne kalabildi. Yani bin yedi yüz bandında çok ciddi sıkışmış bir altını görmüştük. Bir bayrak formasyonu, yani sıkıştı artık, ya belli haber akışlarıyla yukarıya doğru sıçrayacak ya da haber akışları aşağıya doğru inecekti. Yukarı doğru gideceğini ben düşünen taraftanım. Altının hikayesini seven birisiyim. O yüzden, e, yukarıya doğru harekette açıkçası beni mutlu etti. Bakalım şimdi dediğim gibi bin sekiz yüz beşi eğer aşabilirse hacimli bir şekilde ve bugün ve yarın önemli. Diğer taraftan bin sekiz yüz ellide yine masada, e, sert bir artışla şunu görüyoruz aslında. Covid vakaları devam ederken, altmış bir binlerde devam ederken veya dünyada pandemi devam ederken, e, insanlar diplomatik problemlere ve diplomasiye, ülkeler arasındaki gerilimleri biraz kenara atmışlardı. Şimdi yavaş yavaş oraya da dönüyoruz. Bizim dolar kurumuz üzerinde de ülkelerin kendi aralarındaki problemler de fiyatlanıyor. Ama dediğim gibi şu anda içeride dolar iç dinamiklerden dolayı artarken ons da artış gösterdiği için gram altında beş yüz liraları bile konuşmaya başlayabileceğimiz bir önümüzdeki haftayı görebiliriz. Ama önümüzdeki bir iki hafta kritik. yirmi dokuzunda enflasyon raporu bekleniyor. Merkez Bankası tartışmaları, yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışmaları devam ettiği sürece, ki ben artık kapatılması taraftarıyım. Artık çok fazla uzadı yani aylan bebeklere kadar gidildi. Gerek yok böyle şeylere.
E, artık tamamen yolundan saptı ve bu devam ettiği sürece piyasa aslında bugün sabah analiz sentezde de söylediğim gibi Merkez Bankası'na sürekli bir şey dikte etmeye çalışacak. Yani şunu söyleyecek: enflasyon raporunda eğer beni mutlu edemezsen ben yükselmeye devam edeceğim ya da borsada satışı devam ettirebilirim. Ki şu anda bu borsa Bursa gibi oldu. Ee, şu anda borsa bin üç yüz on birde bir virgül birlik bir düşüş var ve e, dolar kuru mesela sekiz kırk beşte ben programa başladım. Kalkana kadar on kırk beş oluyor. iki virgül yirmi ikilik bir artış gerçekleşmiş. Bu kısa sürede bir artış çok süratli. Öğleden sonra birazcık daha kendini toplayabilir ama sekiz elli beş, sekiz kırk dokuz buraları görürsek de şaşırmayacağız. İşte bu yüzden dinamikleri birazcık böyle sakinleştirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi Merkez Bankası tartışması devam ettiği sürece ya önce yirmi dokuzu, daha sonrasında enflasyon raporu, daha sonra Mayıs'taki Merkez Bankası toplantısıyla beraber sürekli piyasa Merkez Bankası test etmeye çalışacak. Merkez Bankası da faiz arttırma yoluna gitmeyeceği için bir şekilde piyasanın beklentilerini karşılayamayacak ve kur da oradan kendini kopartacak. sekiz seksen beş biliyorsunuz ilk Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'dan Kavcıoğlu'na geçtiğinde gece sığ bir piyasada sekiz seksen beşe kadar çıkmıştı. Bir sonraki durmak isteyeceği yer, belki bir sonraki değil ama iki üç sonraki durmak isteyeceği yerde sekiz seksen beş olarak bizim karşımıza çıkacak. Bunu önleyebilir miyiz? Bunu dinamikleri rahatlatarak, Covid vakalarıyla uğraşarak biraz daha indirebiliriz ama gerilimin de olmaması gerekiyor. Diğer taraftan kriptoya gidersek dünden bu yana konuştuğumuz en önemli şey Thodex borsasının e, vurgunu. iki milyar dolar diyen var, iki milyon milyar e, T L diyen var, yüz milyon dolar diyen var. Çeşitli böyle laflar dönüyor ama sonuçta ortada bir vurgun var. Bu da bize şunu gösteriyor. Genelde bir yatırım yapacağınız zaman reklam, imaj bunlar çok önemli. Bugün e, yirmi dört ekranlarında da gösterdik. Thodex'in bir reklam e, görseli var. Kırmızı araba, kırmızı kıyafet giymiş mankenler, saçları ıslak ve simsiyah arabaların üzerine yatmışlar. Şimdi bir kripto borsasında orada gördüğünüz gibi reklamda herhangi bir kripto falan da yok. Kenara bir bitcoin bile koyma ihtiyacı e, görmemişler. Çünkü orada bir hayal satılıyor. İşte kadın, hız ve para hayali satılıyor. Ama üç yüz doksan bir bin kişi de bu hayal tüccarlığına e, malzeme oluyor ve mağdur oluyor. O yüzden e, burada şimdi baktığınızda sizin belli başlı adı geçen borsalar haricinde hiçbir borsaya işte bit bilmem ne, zırt bilmem ne girmemeniz gerekiyor. Şu anda ortada olan üç tane borsa vardır. B T C Binance, B T C Türk Binance ve Bitlo. Bu üçünün haricindeki diğerlerini e, önermeyi bırakın, adını sanını bilmediğiniz bir sürü yer var ve bu vurgunun gelmesinin nedeni de açıkçası Merkez Bankası'nın aracıları ortadan kaldıracak olan yasaklaması. Belli ki bu borsada çok fazla aracı kullanılıyordu ve bu aracılar dolayısıyla bir şekilde artık Göz ardı edilemez şekle gelmişti usulsüzlük ve sonunda iki milyar T L veya dolar Tayland'a doğru yola çıktı. Bu bize şunu gösteriyor ki kripto tosuncuk gerçekleşebiliyor. Yapacağınız yatırımlara, yapacağınız yatırımların coinlerine dikkat etmeniz lazım. O yüzden işte eğitimler önemli hale geliyor. Hikayelerini bilmek, Bitcoin nedir bilmek, paranızı yatırdığınızda ne olur bilmek, düzgün bir borsa seçmezseniz ne olur bilmek. Buna derse ihtiyacınız yok. Paranız sıfırlanır net bir şekilde ortada. Thodex aslında iyi bir şey oldu, ortaya çıktı. Evet, üç yüz doksan bir bin kişi, dört yüz bin kişi mağdur oldu ama artık öğrendik ki inandırıcılığı, güvenilirliği olmayan, garip garip sadece size hayal satan kısımlardan uzak durmanız gerekiyor. En önemli alacağımız mesaj da bu. Peki neler oluyor şu anda? Kripto piyasalarına gidersek altcoin rallisinde ikinci güne girdik ama dediğim gibi üç aydır devam ettiği için bu hareketlilik dikkatli olunması gerekiyor. Bana göre bir Mayıs önemli bir eşik. Hikayelerini bilerek baktığımızda da Bitcoin'in şu anda kendine elli dört bin ile elli üç bin arasında bir yer edindiğini görebiliyorum. Onun orada durması, dominansı yani marketteki ağırlığı yüz dilim pastadan düşünün. elli dilimini şu anda Bitcoin oluyor. elli bir dilimini. elli üçün altında kaldığı sürece altcoin'lerde bir hareketlik olur. Genelde para oradan oraya akar. Ama bu önümüzdeki iki gün içerisinde çok sığ bir piyasa olacağını düşünüyorum. Ama ilginin de fazla olacağını düşünüyorum. Yani Thodex'ten e, vurgun konuşulacak. İnsanlar biraz uzak duracaklar. Ama bu sığlığı kullanmak isteyen yeni kullanıcılar da olacak. Şu anda altcoin'de bir hareketlilik var. Ethereum, Ethereum önderliğinde Ripple'ı, Compound'ı, A V'yi, Matic'i, Bat'ı hepsini yukarı götürmesi bekleniyor. Ee, özellikle bunların arasından Ethereum daha sıyrılacak gibi gözüküyor. İşte Bitcoin elli dört bin doların üzeri altında inmeye çalışırken o iki bin dört yüz dolar ile rekoruna rekor koyuyor. Burada önemli olan e, bizim bakacağımız elli üç bin iki yüz, elli iki bin dört yüz. Ee, bana göre şöyle bir şey gerçekleşti. Aslında neden oldu derseniz, insanlar bir düzeltme bekliyorlardı. Artık ve şu vardı, insanlar uzun süredir Bitcoin'in artacağını kanaat getirmişler. Nedir? Hep diyoruz ya herkes ekonomist diye. İşte herkes bunu konuşuyordu. Bitcoin artacak. Bitcoin yüz bin dolar olacak. yetmiş beş bin dolar olacak. Oradan buradan duyduklarını sürekli satıyorlar. Ve ne yapıyorlardı? Uzun pozisyonlar açıyorlardı. Uzun pozisyonlar artık bir şekilde taşınamaz hale geldi. Yani şöyle söyleyeyim. Siz uzun yollar kat etmeniz isteniyor. Bir aylık, iki aylık, üç aylık, dört aylık ve diyorsunuz ki ben satmayacağım. Aslında bir hamal var ve o hamala sürekli böyle yük ekliyorsunuz. Bir yerden sonra burada bir temizlemeye ihtiyaç vardı. Daha çok bu oluşum Binance üzerinde bir yük olarak buluşmuştu ve bütün uzun pozisyonlar ortadan kalksın diye balinalar devreye girdiler ve ciddi anlamda Bitcoin'i sattılar, düşürdüler. Tabii herkes panik dalgasıyla sattı. Ne oldu? Bütün uzun pozisyonlar kapandı. Herkes, bütün heybeler rahatladı ve devam edildi.
Ve bu vurgun sırasında, bu da aslında bir Bitcoin vurgunudur ama daha bilindik, kimsenin parası gitmedi, sadece fiyatlar düştü. altı bin e, Bitcoin'le girdiler, yirmi bin Bitcoin'le çıktılar. Bu da aslında uzun pozisyonları patlatma projesiydi. Şimdi tekrar bir uzun pozisyonlar artarsa, yani insanlarda yine Bitcoin artacak, uçacak, kaçacak, hepiniz alın, almayanın kafası işte toprağın altında kalacak gibi laflar daha arttıkça tekrar bir üç ay sonra böyle bir silkeleme gerçekleşecek. Ben iki hafta önceki YouTube videomda bunu söylemiştim. Çok büyük bir silkeleme geliyor diye ama o zaman gelmemişti. O zaman hatta eleştirmiştiniz. Ne bu böyle bize sattırdın bilmem ne. on günlük bir kayma gerçekleşti ama bu on günlük kayma demek ne demek? on günlük, yani boğadan kesilmenin, nefes alma molasının da on gün geriye gelmesi anlamına geliyor. Bunların hepsine de bakacağız ve konuşacağız. Dediğim gibi çok dikkatli olunması gerekiyor. Bugün saat on dokuzdan itibaren sokağa çıkma yasağı geleceği için Türkiye'deki oyuncularda çok ciddi bir hareket olur. Çünkü sonuçta piyasa kapalı olacak, işte hareket olmayacak. Ne yapacak? Kriptoda oynamaya devam edecek ama aklının bir tarafında da Thodex vurgunda olacak. Doğru yerlere yatırım yapmazsanız, hikayeleri doğru okumazsanız altında da batarsınız, dolarda da batarsınız, kriptoda da batarsınız, borsada da batarsınız. Yani bu şehir efsaneleri var, işte kripto ile kara para aklanıyor falan gibi şeyler var. Tabii ki de bir kısmıyla yapılıyor olabilir ama iki bin sekiz yılında ortaya çıkan bir Bitcoin, on üç yaşında bir Bitcoin'den önce de gayet çatır çatır önce dolarla yapılıyordu. Dolardan önce altınla yapılıyordu. Yani bugün bizim yatırım aracı olarak bağrımıza bastığımız her şeyle bir kara para aklama söz konusu. Ha ama dikkat edilmemesi mi gerekiyor? Risk yok mu? Kripto diğer yatırım araçlarına göre daha riskli. Girerken bir kazanacağınızı ve bir kaybedebileceğinizi söyleyin. Eğer kaldıraçlı işlemlere girerseniz, yani sizde olmayan bir bitcoin'iniz var ama gidiyorsunuz beş bitcoin'lik oynuyorsunuz. O zaman batma ihtimaliniz daha fazla. Çünkü siz sekiz saatte bir de faiz ödüyorsunuz. O ödünç aldığınız bitcoin veya ödünç aldığınız her neyse bunun için hiç gerek olan bir durum değil. Hele bilmiyorsanız asla ve asla kaldıraçlı oyunlara girmeyin. Onun yerine altınınızı alın, üzerine yatın, bırakın. Eğer al bak yapabiliyorsanız, yatırımda para kazanmak istiyorsanız al bak yapmak zorundasınız. Alacaksınız, sürekli bakacaksınız, bakacaksınız, bakacaksınız. Eğer yatmak istiyorsanız yatırımcı olmayın. Altınızı alın, yastık altına koyun, bankaya koyun. Böyle güzel güzel yatın, uyuyun. Ama dediğim gibi yatırım işi yüzde seksen sabır, yüzde yirmi de bir stratejiyle gidilir. O yüzden lütfen dikkat edin diyorum. Böyle kapatıyorum. Yorum yapmayı, istediklerinizi yazmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu beğenilerle daha çok insana ulaşıyoruz. Bu vurgun bana şunu gösterdi ki aslında kripto eğitimine çok daha fazla ihtiyacımız varmış. Kriptonun bir hayal satışından daha çok bilgiyle ancak bizi bir yerlere A noktasından B noktasına götürebileceğini, eğer bilgisiz, cahilce bir şeyler yapar, her gördüğümüze kanarsak da tamamen batabileceğimizi gösterdi. Maalesef dört yüz bin mağdurla bunu öğrendik ama he, hiçbir şey için geç değil, öğrenmenin yaşı yok diyorum. Eğitim videoları da son süratle geliyor diyerek bu yayını böyle kapatıyorum. En kısa sürede görüşmek üzere.